Vatan ve millet için yine canını feda etmiş bir kardeşimizin cenaze töreninde bir araya gelmiş bulunmaktayız. İbrahim kardeşimiz 3 Ağustos 2021 günü saat 23.30 sıralarında Karabağlar ilçemizde geçirdiği trafik kazası neticesi ağır yaralı olarak Bozyaka Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Maalesef burada yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtulamayarak dün akşam Hakk'a yürüyerek şehadet şerbetini içti. Meslektaşımızı kaybetmenin derin üzüntüsü içerisindeyim. Bu kazada yaralanan 3 sivil vatandaşımız ve diğer meslek mensubumuza acilen şifalar diliyorum. Bugüne kadar milletin huzuru, devletimizin güvenliği için şehadet mertebesine ulaşan bütün aziz şehitlerimizi ve başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere ebediyete intikal eden tüm gazilerimizi rahmetle ve minnetle anıyorum. Şehit polis memuru İbrahim Okçu kardeşime Allah'tan rahmet, kederli ailesine ve teşkilatıma, ülkeme sabırlar diliyorum.